Sesli mesaj bırakacaktık.
Evet buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Elkan anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Elkan Elkan anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı.
Koltuğun altında kalık ara. Anahtar anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet.